Annem ilahisi. Annemin hayali geldi karşıma. Söylediği sözler geldi aklıma. Giydi gömleği aldım koynuma. Özledim annem doymadım sana. Sana geceleri kalkıp duyuyordum beni özlediğim annem ararım seni senden yakın olan kim vardır bana şu kalbim daima bağladık sana dünya bir yana anam bir yana her zaman annem muhtacım sana. Annelerin emeği çok da ödenmez. Sayfalarca yazsam yine tükenmez. Annem Özevi'ne ismi silinmez. Her zaman annem ara